Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile bir ikili bir atacağım ama arkadaşlar oynarken video bitebilir. Şimdiden söyleyeyim. Videoyu lütfen ama lütfen geçmeden izleyin arkadaşlar. Lütfen diyorum ya. <clears throat> O zaman başlatıyorum oyunu. Maçı yani. İlk önce şöyle bir şey, tamam. İlk önce eğitim sahasında bir alıştırma, bir hassa hassasiyetlere falan bakalım yerinde mi? Evet, geldi. Hassasiyetleri iyi. Şuradan üç x alayım, dört x alayım, lazer ve holo. İlk önce bir altı x'i gösterdik ama dörde geleyim. üç. Holo çok kullanmam ama genelde lazer falan. Çok iyi değil hassasiyetler ama. Şöyle bir üçüncü şahısı. Bir dakika. Hmm.
Bakın joystick budur abi bak. Ve kimsenin bilmediği şu var bak. Bakın şimdi göstereceğim yanlış. Adamın yakınına giriyorsun. Adam seni daha çok vurur abi. Abi. Ve böyle yapmanız lazım. Çok fazla eskiye gitmiyor ama onun da ayarları var tabii. Karlı değiliz ama. Şu, şurada bir sprey. Nasıl hiç verebilecek de varsa yoruma kodu falan bırakabilir. Gerçi sanki çok izleniyoruz da. Konfig miyim lan ben? Oha ne?
Hatta direkt şöyle bir şey yapacağım. Hiç Livik falan girmeyelim arkadaşlar. Direkt T D M gerek ya. Ama o da kartı yok bende ya. Hassasiyetler gitmiş. Bu arada herkese <clears throat> hayırlı cumalar. Üç tamam sevgi şüpheli. Den yok. Şüphe. bir v bir M dört o da ben ee, yok. O da senden kardeş. Gel. Hmm, diyorsun. Tamam. Girelim. Salacağım. Bilerek. Çünkü bak Beşiktaşlı, ben de Beşiktaşlıyım. Şaka yaptım, Galatasaraylıyım. Ama Beşiktaş'ı seviyorum ya. Ama leşme falan sıkarsa
Team match, let's go.
Ah be, helal. Salmasam mı acaba?
<clears throat> Güzel. Hayır, eğim gitti.
In the lead.
Eğim diyorum. Bu buradan gelecek o zaman. Uy ne? Oha! Ben buna edit yaparım bu arada. Güzel bir vuruştu bence. Yapma, yapma be. Ulan canı bir bu arada ya. Onu ben neden böyle yapıyorum ki? Canı kaç ya? Canı kaç abi? Bak tamam. Tamam resmi şey pardon leşime sıktı, sen bekle. Zaten ikide bir. Canım birken ölüyorsun. Ay ölmüyorsun pardon. Susturuculu oynuyor bir de ya. Gördüm. Yere kaldım. Bir şey olmaz ya. Gel artık oyna, yirmi kere ben oynuyorum zaten. Ses ses ses. Gel hadi. Aynen.
Güzel. Net süreye oynayacak bak. Ben size diyorum, net süreye oynayacak. Yapma. Canı kaç ya. Canı kaç abi. Eline sağlık diyeceğim. O siktir. <laughs> Şaka yaptım. Olmayız arabaya, Allah Allah. I D'mi gösteriyorum zaten, ünlü biri değilim. Ne yapacaksınız yapın. Klan benim değil, haberiniz olsun. Oo, o da benden M dört, gel. Gel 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 gel. Lan ne oluyor? Neden nereye girdi? Ben nereye bastım onu bilmiyorum ya. Evine neden giriyorum ben ya? O evi de iyiymiş. Ben evime hiç böyle bakmıyorum ya. Nereden gireceğim lan? Ha, burada mı? Yok. Aç. Evin içi bu böyle mi? He, en yukarı geliyorsun. Burada düğün. Nerede? Havuz nerede? bir ve bir M dört ya, hadi. O da benden M dört diyor. Hemen sana bir istek, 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 istek. Ya ben istek atıyorum. Allah Allah ya Rabbim ya. Benden kaymasız M dört gel. Reddedecek çünkü neden, arkadaşı var. O da ben, o da benden M dört gel. Gene biri var. Heh, gel. Bak var ya, ta, sırf takımdan atmak için yapıyorlar ha.
O da benden yazdım. O da benden yazdım.
Okay.
Okey dedi. yetmiş koleksiyonu var lan. Bir şey diyeceğim, bu YouTuber falan olmasın ha. Bir dakika bakacağım. Bakacağım abi. Direkt odayı kurmuş. Oha ne? Adam beni yere serecek ki. Şuna bak. K D'si kaç bunun? altı. Hadi bakalım. Videom çok girmiyorum ama video kapanmamış, iyi. Bu arada Discord sunucumu e, yorumlara yazarım ama sabitleyemiyorum. Nedense bilmiyorum. E, yorumlara yazacağım. Gelmeyi unutmayın.
I need a weapon.
Let's go.
Reloading! Point for the red team.
İyi. Salacağım ben bu abiyi çok sevdim. Oğlum nasıl tırmanıyor? Bak leşime sıkma ya. Ayıp ayıp. Yok abi, ben bunu nasıl yeneceğim? Üç ense atıyor.
Blue team victory.
Ee.